TV Gölbaşı kanalından ben Furkan. Bugün Gölbaşı halkına Gölbaşı esnaf hakkında neler düşündüğünü soracağız. Hadi yayına geçelim.
Ne bileyim, biraz bazen sert olabiliyorlar. Birden fazla bir şeye bakınca daha yumuşak olabilirler. Evet, çok pahalı <laughs> ayrıca onun dışında. Her şey çok pahalı. Burası ilçe olmasına rağmen ildeki şeyler daha ucuz buraya göre.
Gölbaşı esnafı ne yapmalı veya beklentileriniz nelerdir?
Kendilerini biraz daha geliştirebilirler hem ürünler konusunda. Ürünler çok sıradan, hepsi aynı şey. Daha da geliştirilebilir yani.
Gölbaşı esnafı hakkında neler düşünüyorsun?
Esnafı mı?
Evet.
Esnaflar bitmiş benim gibi. Ne düşüneceğim ki?
Gölbaşı esnafı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Canının sağlığı, her şeyin ucuzlamasını düşünüyor. Hadi Allah'a emanet
Sağ ol. Gölbaşı esnafı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey demiyorum. Hep rezillik, hep rezillik, hep rezillik.
Gölbaşı esnafıyla ilgili hali, tavırlarından memnun musunuz? Sizi nasıl karşılıyorlar?
Hiç değil. Normalde asgari ücret çok yüksek ama burada verdikleri 40-60 kat. Onu bile vermiyorlar. Yani insanların sonu hiç iyi değil.
Gölbaşı esnafı hakkında ne düşünüyorsun? Veya seni nasıl karşılıyorlar? Memnun musun, değil misin? Olumlu olumsuz fark etmiyor bize.
Benim için olumsuz her yönüyle.
Mesela bunu size düşündüren şey ne?
Ya başındakiler yani. Alttan üstten tut tırnağa kadar herkes üç kağıtçı. Ne yazarsan yaz. Ben gerçeği söylerim. Memnun değiliz.
Teşekkür ederim.
Ülkeden memnun değiliz.
Çok iyi insanlar. Ben yabancıyım aynı zamanda. Ben Afyonluyum. Yabancılık da çekmedim. Esnaflığı da bilen birisiyim. Aynı zamanda memurum kendim. Çok temiz insanlar yani, diyeceğim fazla bir şey yok yani.
Yani Gölbaşı esnafından bir beklentin var mı?
Beklentim şu var, esnaflığı biraz daha iyi olabilir. Yani bazı eksikler de var yani.
Mesela hangi eksiklikler veya ne ile karşılaştınız?
Mesela bir yere oturduğumuz zaman insanlar aynı yere geldiğimiz zaman sanki mecbur gibi şeyler var yani. Sıkıntılar var. Sanki bir mecbur gelecek gibisinden, hani sanki kovacak gibi şeyleri var, tarafları da var yani. İyi insanlar da var, kötü insanlar da var yani esnaflar arasında.
Gölbaşı esnafı sizi nasıl karşılıyor hal, tavır olarak?
Ya iyi karşılayan da var. Böyle doymuş tarzda karşılayan esnaflarımız da var. Biraz daha böyle içten samimi olurlarsa daha güzel olur. Misafirperverlerdir bu arada. Bu kadar.
Yani Gölbaşı esnafından bir beklentiniz veya bir isteğiniz var mı?
Vallahi beklentim şu, biraz daha böyle sıcakkanlı olmaları yeterli. Zaten küçük bir ilçe olduğu için çok aşırı derecede bir şey beklemek de doğru olmaz yani.
Hepsi iyiler.
Gölbaşı esnafı kalmamış ki, bitmiş esnafı, ne düşüneyim?
Sana bunu düşündüren şey ne abi?
Eski esnaf kalmamış ondan.
Vallahi hiçbir şey yorum yok.
İyiler. Başka da ne diyeyim? İyiler, cana yakınlar. Gölbaşı esnafından beklentimiz Bazı yönlerden var da bilemiyorum şu an.
Gölbaşı esnafının sizi karşılaması nasıl?
İyi, güzel, güler yüzlü. İyi yani, ben beğeniyorum.
Merhabalar. Gölbaşı esnafı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz buralı değiliz.
Alışveriş yapmışsınızdır illaki.
Yaptık.
Karşılaştığınız şeyler ne oldu? Olumlu veya olumsuz?
Pahalılık yani, ne olacak? Her şey pahalı.
Onun dışında ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Esnafın sizi karşılaması nasıl oldu, hali tavrı?
Ya bazıları Aynen, bazıları iyi.
Çoğu soğuk. Kime hoş geldin diyen bile yok bazen. İlgilenmiyorlar bazıları. İçeriye giriyorsun, bakıyorsun, çıkıyorsun böyle.
Burada yaşamıyorsunuz galiba. Pek olumlu bulmadınız yani.
Ya olumlu ya, yani o kadar kötü değil canım.
Ha, olumlu yanları da çok.
Aynen.
Olumlu olarak ne gördünüz?
Bazılarında güler yüz, İlgi.
Aynen.
Bazılarında görmediğin şeyleri görüyorsun işte.
Ne bileyim ama yine de güzel Gölbaşı yani, seviyoruz. Esnaflarla ilgili.
Aha.
Dükkanların daha güzel olması.
<laughs>
Çok eski kalmış Gölbaşı. Biraz daha ne bileyim modern olsunlar.
Gölbaşı esnafı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Esnafıyla ilgili çok şeyler ne bileyim hani tutturmaya bakıyorlar. Yani genelde iyi diyeyim ya. Normalde diğer yerlere göre iyi, fena değil yani, idare eder. Öyle diyeyim. Kolay.
Yani Gölbaşı esnafıyla ilgili tavırlarını güzel karşılıyor musunuz? Veya tavırları nasıl sizce?
Müşteriye karşı mı? Güzel, güzel. Yani ilgililer.
Eğer Gölbaşı esnafından bir şey isteseydiniz bu ne olurdu?
Gölbaşı esnafından bir şey isteseydim ne olurdu? Daha insaflı olmalarını isterdim. <laughs> Yani fiyatlar konusunda.
Yağmur yağar, ıslanırsın, vay aman.